Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte dünya rekorunu kırmaya çalışacağız. Yani hiç umudum yok ama çalışacağız. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz yani normalde Donut falan, ya Donut mu ismini doğru söyleyememiş olabilirim. Her neyse ondan işte. Arkadaşlar onu 28 saniyede ellerini kullanmadan arkada olacak şekilde ellerini kullanmadan böyle tabakta 28 saniyede yiyormuş bir arkadaş. Dünya rekorunu kırmış öyle. Çok saçma bir rekor ama biz de arkadaşlar işte Kekstra galiba. Aynen Kekstra. Böyle donut şeklinde. Bunu yemeye çalışacağız arkadaşlar. Ellerimizi kullanmadan ve 28 saniyede. Hiç zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Başlayalım. Bir dakika. Saniye tut da. Saniye oradan ayarlarsın. Her neyse. Arkadaşlar Orkun Işıtmak da daha önce denedi bunu. O yaptı galiba. Dur. Ama o böyle yapmıştı. Ben nasıl yapacağım? Bir dakika. Şöyle koyayım aynen. Başladım. Bitti. Bitti. Oh. Oh, sonunda bitti ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dünya rekorunu kırdım. Evet. Çok gerçekçi olmasa da evet kırdım. Evet kırdım. Siz çaktırmayın. Kırdım evet. Bunu videodan sonra yiyeceğim. Evet. Karnım acıktı. İştahımı açtı. Yiye yiye iştahım açıldı. Her neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. 150 abonede GoPro'yu vereceğimi söylemiştim bir arkadaşa. Ama arkadaşlar 150 abone olamadık maalesef. GoPro hani ben fazla kullanmıyorum. İşime yaramıyor. Yani webcam falan, bilgisayar kamerası falan. Onlardan kullanıyorum. Telefon falan. O yüzden fazla işime yaramıyor. Onu içinizden birisine hediye edeceğim böyle hani 150 abone olsak da olmasak da vereceğim yani. Her neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar kanala abone olup videolara like atmayı unutmuyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.